Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak Çankaya. Bugün sizlere bayağıdır kanalıma video yüklemiyordum. Bütün ekipmanlarımı göstereceğim. Çok soru geliyor. Özellikle yirminci denemeden sonra laptopu aldım. Hayatımın en iyi laptopunu buldum. Türkiye'de satışı yok, Hollanda'da yok. Çin'den getirttim. Biraz galiba özel üretim gibi bir şey göreceğiz birazdan. Bayağı teknolojiye düşkün olduğum için ve elektronik cihazlara düşkün olduğum için detayına bakıyorum ve kullanışlı işime yarayacak ürünler alıyorum. Öncelikle ben de normalde beklemiyordum. Son aldığım üründen başlayalım. Şöyle robotumuzu çekelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Roborock ya da Roborock diyelim buna. Roborock demeyelim. Roborock e, S dokuz. Bunun yuvalı olanlarına gerek yok bence. Sadece bunu çıkartacaksınız. Kendiniz süpürgeye bakın, daha bu herhalde her gün süpürüyorum. Daha bugün süpürdüm.
Toz haznesi çıkarın.
Muhtemelen bayağı, bak bu bile bayağı bir toz çıktı arkadaşlar. Ve paspası da gerçekten güzel.
Toz haznesi takın.
Onu da göstereyim. Paspası ve toz şeyi, toz çekmesi beni memnun etti. altı bin R P M gücünde. E, bunun S sekiz modeli arkadaşlar. Nasıl çıkıyordu? Şurada şeyleri vardı. S sekiz modeli iki bin altı yüz. O yüzden bunu aldım.
Paspas tertibatı çıkarın.
Bakın paspası da bayağı temizlemiş. Su haznesi de şöyle.
Su haznesi çıkarın.
Ben yüzde yüz memnun kaldım. Tavsiye ediyorum. Baba sence nasıl? Kullanışlı mı? Ha?
Su haznesi takın.
Güzel değil mi? Yani alınır. Bence ev alınır. İyi öğreniyor. Haritalaması da çok iyi. Bence çok iyi bunun e, şeyi. Bütün her yeri, o obstacle dediğimiz engelleri tanıyor ve her şekilde adapte oluyor. Şimdi diğer ekipmanlara geçiyorum. Burası benim küçük stüdyom arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Elgato bize sponsor, <laughs> sponsor olmadı Gelecek Bilim diye mesaj attık ama cevap alamadık. Bazen küçük kanallar olabiliyor. Elgato'nun key light'ları var. Bu en şey olan, son çıkanı. Yani bir iki tane seviyesi var. Bu en pahalı olanı. Bir tane buraya koydum. Bir tane de buraya koydum Keylight'tan. Şuradan da Ethernet kablosunu geçiriyorum internet hızlı olsun diye. Sadece buradaki şu iş yeri monitörü. Yani bunu kullanmıyorum fazladan. Sadece getirdim. Şimdi e, kamera aldım yeni, getir. E, bunu da Onur Naci'nin e, önerisiyle aldım. YouTube'da tanırsınız Onur Naci'yi. Ha, bu işte bir numaradır. Abi dedi, çekimler istiyorsan dedi Panasonic dedi G dokuz al dedi. Lens de önerdi. Bunların hepsinin linkini alta koyacağım. Lensi de var. Çok güzel. Ucuna da Deciview'ın e, şeyini aldım. Bu prompter. Yani şöyle görünüyor. Ben alayım bunu bir. Şöyle önden baktığınız zaman arkadaşlar. Önden baktığınızda mesela bir çekim yapacağımızda, çekim yapacağımızda buradan telefonu şuraya koyuyorum hazneye ve okuyabiliyorum metni. En azından metin karşımda oluyor. Şimdi devam edelim. Ben bir devam edeyim şöyle. Şu benim eskiden aldığım e, ses sistemi. Şunu Türkiye'den şimdi babama getirttim. E, beş, iki artı bir. Bunun yetmiş beş watt olduğunu hatırlıyorum. Diğeri çok fazla baş ağrıtıyordu. Bu bana yetti. Ses kalitesi iyi. Logitech arkadaşlar. Logitech. Bunu satacağım ama büyük ihtimal. Niye? Çünkü J B L'in Xtreme e, ikisini aldım.
Gerçekten iki tane subwoofer'ı var, sürücüleri var. Bu yetiyor da artıyor arkadaşlar ve şarjı da uzun gidiyor. Kablolu da kullanabiliyorsunuz. Bence bu artık şunun yerini alıyor yani. Direkt söyleyebilirim bunu. İşte masayı yeni aldım. otuz euro ikinci el. Şöyle güzel bir masa. Hatta daha da uzuyordu da takmadım. Böyle gidiş şeyi çok güzel. Şu hoşuma gitti. Şu. Buna notlar alıyorsun. Kağıt kullanmak yerine çok iki euro bir şey. Yani şu ekran temizleyici. Buna gerek yok zaten anlatmaya. Ha, mikrofonda bir değişikliğe gittim. Bunu Türkiye'deki seslendirmen arkadaşımıza göndereceğim bizim gelecek bilimde de. Rode'nin yine Onur Naci önerdi. X D M yüz mikrofonunu aldım. Bu shotgun diye geçiyor. Şuradan alıyor sadece. Daha temiz ve derin ses alıyor. Ee, bu daha böyle dijital işleme var gibi düşünebilirsiniz. Kendi içinde sürücüsüyle. Bu biraz daha şey böyle doğal geldi bana. Kendi Rode'nin de e, ayağını aldım. Buna ne diyorduk şeyde? Neyse unuttum ama çok güzel yani. Bence bu set bakın gayet e, robotik arm gibi böyle. Arm yani bayağı güzel böyle. Laptopa geleceğim. Laptopa gelmeden şöyle bir kontrolleri yapalım. Ekranımızda Discord falan açık gerçi görün ekranın görüntüsünü. Şimdi bir yandan da yayınlarda hala Mac Mini kullanıyorum. Çünkü Mac Mini'nin yani hakikaten şey performansı çok iyi arkadaşlar. Yani kim ne derse desin M bir işlemci bence çok güzel ve Mac Mini'nin yayın performansı Windows'tan daha iyi geliyor bana. O yüzden ne yapıyorum? Windows, e, Mac Mini'den yayın yapıyorum. Hatta bunu da Cevdet'ten aldıydım. Bana şey verdi. Bu, bu da güzel. Böyle makale falan okurken zoom in falan çok güzel çalışıyor. Ee, ekran çok güzel bu arada. Bunda U yirmi yedi Dell U yirmi yedi hangi modeliydi? Bu dört K ve Dark I P S. Yani normalde I P S'ler karanlıkta çok iyi görünmez. Kontrastlı şey olur. Bunun iki bin diye hatırlıyorum kontrastı. O yüzden film falan izlerken çok sırıtmıyor I P S'te. Ben I P S mat seviyorum. Şimdi laptop ararken de ben ona bayağı odaklanmıştım. I P S olsun, mat olsun, on altı inç olsun, çok gürültü ve ses yapmasın, hafif olsun. Oyuncu bilgisayarı gibi olmasın ama ekran kartı güçlü olsun. A iki bin falan da denedim ama olmadı. Onun yerine işte birazdan laptopa geleceğim demiştim. Başladık. Lenovo Legion. Bu Legion'ın Slim serisi. Legion da aldım. Bak hakikaten çok iyi ama çok ağır arkadaşlar. Plastik kasa bu. Plastik de değil. Bakın yuvası biraz daha az. Ee, bir tane, bir, iki, üç tane U S B yuvası var. H D M I power, e, şey var. Fanları burada daha ince ve alüminyum kasa. Bakın çok güzel işçiliği, kalitesi. Şuradan da şöyle şeyini göstereyim. Tuşları, klavyesi. Mesela bakın. Görüyor musunuz?
Gerçekten premium yani, onu söyleyebilirim. Renkleri falan değişiyor yine de. R G B olayı da var. R T X üç bin yetmiş Max Q. Max Q'lar bir tık daha düşük performans alıyor. Daha az enerji tüketiyor. Bence yeter bana. Ha, oyun falan oynarsınız rahat. Ama sırf oyun için almayın bence. Bu hem şey, e, alıp böyle çantana bir yerlere gidebileceğim bir şey, hem de oyun diyebilirim. Tam arasını buldum. Ve hava kanalları da iyi olduğu için çok fazla gürültü yapmıyor. Çok fazla deli gibi falan çalıştırmıyor. Mesela, e, YouTube'da falan gezinirken, sekme açıkken falan. Ha, oyunda çalışıyor. O olsun zaten. Onu okeyim. M X serisi klavye kullanıyorum. Çok memnunum. Hızlı geçiş var. üç tane cihaza bağlayabiliyorsun Bluetooth'la. Bu M X Master, bu da güzeldi. Ama şu olay iyi olmadığı için, bu arada işte Apple Watch var son çıkanı. Çok memnunum. Kordonu kendisinin orijinal kordonu. Çok memnunum. İşime yarıyor. Ee, şu mouse'u aldım. Bu daha güzel. Buna alıştım. Bu bileğinizin daha sağlıklı olması için şöyle tutuyorsun. Ve ben bunu çok sevdim. Bu da Logitech'in. Kulaklık da ihtiyacım vardı arkadaşlar. Sony'nin beş binini aldım. V M beş bin olsa gerek. V X M beş bin. Müthiş. Pedleri çok yumuşak. Ses kalitesi premium. Üst düzey. Tabi biliyorum Türkiye'de bunlar pahalı ama benim suçum değil. Kusura da bakmayın arkadaşlar. Elimden gelen bir şey yok. Üzgünüm yani. Sonra ışıklandırmamı nasıl yapıyorum? Bu da bizim YouTube yüz bin plaketimiz geldi. Gelecek Bilim'denin. YouTube'da Gelecek Bilim'de. Videoları oraya üretiyorum. O yüzden kendi kanalım boş kalıyor. Kurgu yapacak insan yok arkadaşlar. Kurgucu, görselci varsa bana Twitter'dan Burak Çankaya sıfır yedi, Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Şu iki tane Philips Go aldım. Bunların hepsi senkron. Bakın burada da Philips Hue Play var. üç tane de bundan var. Bunları film izlerken de kullanıyorum. Biri burada, biri burada, biri şu köşede. Bu da nemlendirici, bir de o da kokusu veriyordu bize. O bozuldu. Onu yapacak babam. Uğraşıyor. E, bu film izlerken senkron oluyor. Arkadan ışık geliyor. Hani mesela televizyonun sağ tarafı mavi ise bu da mavi oluyor. E, çok güzel bir ambiyans. Ben gece de bu ışığı kullanıyorum normal, e, odayı aydınlatmak için. Şunu Action'dan aldım. Hollanda'da ucuz. üç euro. Bu R G B. Çeşitli modları var. Geçiş yapabiliyorsun. Böyle değiştiriyorsun modlarını. Güzel ambiyans veriyor arkaya. Damla yapalım mesela. Şöyle. Heh, ortada buluşuyor falan, farklı renkler. Şunu da böyle hoş ambiyans olarak görüyorum. Hatta Barış Özcan'da vardı sanki, onu bir kursunda görmüştüm. Bunu da ucuza aldım Kruidvat'tan. Şu benim şarj istasyonum Belkin'in. Çok ama çok memnunum. Çünkü diğerlerinde saat yüzde otuz üç daha yavaş şarjı. Bende yüzde otuz üç daha hızlı. E, saati çok hızlı şarj ediyor. Bu önemli bence. Ve bu dock'ta hepsini, iPhone on üç Pro Max var. on dörde gerek yok bence. Bu bana yetiyor da artıyor. Ki alsam alırım ama gerek yok işte. Yurt dışındaki mantık bu arkadaşlar. İhtiyacın varsa alıyorsun. Kulaklığımızı göstereyim bu arada. Bu son çıkan kulaklığı bence çok güzel. İlk defa aldım ve çok memnunum. Ee, Philips Go'larım var. Aydınlatma için arka planda bunu kullanıyorum. Bu ışık, yani L G B şerit gibi düşün. Bunu kullanıyorum. Ee, onun dışında Bu Deciview dediğim şeyin, işte bu prompter'ın kumandası durdurup başlatıyor. Bu fonksiyonları kullanılabiliyor. Ee, şu iş yerinde kullandığım modem ama burada da bazen kullanıyorum. Bu da çok güzel, tavsiye edeceğim kitaptır. Doğanın Keşfi. Humboldt'un hayat hikayesi. Böyle de insanlar varmış diyeceksiniz dünyada. Biraz dağınık ya, kusura bakmayın. Şu gördüğünüzde ne? Kaskım. Kaskımın üzerine şu kameradan aldım. Yakında bunu buraya takıyorsunuz. Bununla sizle sokakları gezeceğiz. Mesela bu içerikleri üretmeye çalışıyorum ama kurgucu lazım. Biraz Hollanda'yı gezdireceğim size. Yani bütün hayatımda kullandığım şu ana kadar aldığım ekipmanlar bunlar. Şu çantayı deprem etkinliği vardı geçen Hollanda'da arkadaşlar. Booking nokta com'da çalışan arkadaşlar vardı. elli euro aldım. Bunun değeri elli euro değil. Hani amacım depremzedelere yardımdı. O para oraya gidiyordu. Ama böyle dik duran bir çanta arıyordum. Mesela bak bu dik durmuyor. Bu çantayı Türkiye'den üç bin liraya aldım, şaka gibi. Ama bu hem iş hem seyahatte çok işe yarıyor. Çok üst düzey bir çanta. Markası neydi bunun? Samsonite. Ama şu gıcık oluyorum şu olaya. Şu. Şunu istiyor insan. Yani dik duran, dik duran <laughs> eğilme muhabbeti. Bu çantada bu güzelliği var. Bunu sokağa falan giderken, bunu da uzun yola giderken alıyorum. Çünkü içinde şurada valiz kısmı da var. Hakikaten dolduruyor yani. Bunu bayağı doldurabiliyorsunuz. Bu güzel bir çanta. Ee, ışığı gösterdim. Çantayı gösterdim. Ondan sonra yeni mikrofonu gösterdim. Ama şu da Amazon'dan aldığım bir ürün. Hemen lambamızı gösterelim. Şöyle lambayı bir dakika açacağım şimdi. Şöyle üç tane modu var. üç renk modu var. Bu da lambamız. Benim hoşuma gidiyor. Masa lambası severim. Böyle öne eğebiliyorsun. Şöyle yapabiliyorsun. Yan yapabiliyorsun. Şöyle bir masa lambası. Işıklarım burada. Işıkları açalım. Işıkların şeyini şuradan geliyorsun uygulamaya. Bir dakika bağlayacağım. Mac'teki görüntü de çok güzel ya. Ya Mac'te mesela bu ekran daha uyumlu çalışıyor. Ben bunu Mac'e özel almıştım. İlla dört K almanıza gerek yok arkadaşlar. Elgato nerede? Elgato Control Center. Ha bir de Elgato'nun bak bu ışık daha yüzde yani yüzde belki yani beş falan. Ama nasıl aydınlattı ortalığı görüyorsunuz ve göz almıyor. yedi bin ile üç bin Kelvin arasında ışık veriyor yanlış hatırlamıyorsam. Bu da canım Mac Mini'm. Gerçekten kötü gün dostu. Yani bunu satayım mı diye çok düşündüm ama yeni çıkan Mac Mini daha pahalı. Şey daha ucuz gibi bir şey neredeyse. Bu da ekran kartı, e, ekran görüntüsü aldığım şey. İşte mesela kamerayı da bunu bağlayıp alabilirsiniz. E, bu da Mac Mini için almıştım ama şu ara gerek olmuyor. Ugreen'in işte hub'ı. iki tane H D M I, bir tane U S B üç, iki tane U S B iki sıfır, S D kart, micro S D kart, e, Ethernet. Çok güzel işimi gördü. Ondan sonracıma şu Elgato'nun yeni aldığım ekran kartı yakalım altmış S Plus olanı çok güzel. dört K falan da alıyordu. Ben bin seksen çekiyorum genelde kameradan. Türkiye'de onu izleyecek insan yok. Kameradan alıyorum. Bunu veriyorum.
Genel olarak sistem bu. Evet arkadaşlar, bilgisayarımda soranlar için gördüğünüz gibi yeni bilgisayarım bu. Bunu bir altmış saniye çekeyim önce. E, Legion'ı daha sonra uzun videoyu yükleyeceğim. Beğenip kanala abone olursanız ara ara güzel videolar gelir. E, haberdar olursunuz sağdan soldan yeni şeylerden. Faydalı şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Bu da boktan bir ekran. Bunu önemsiz iş yerinin şeyi. Başka da bir şey yok. Teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın efendim.